Global Fon Sepeti fonumuzu konuşacağız. YTD'yi konuşacağız. Nedir fonun stratejisi Emre?
Fonun stratejisi aslında nerede değer varsa oraya yönelebilen bir fon. Örnek veriyorum, altında değer görüyorsa altına yönelen, S&P 500'de değer görüyorsa oraya yönelen, faizde değer görüyorsa oraya yönelen. Aslında yatırımcılara her alanda fırsat kazandırmaya çalışan bir fon.
Peki fon sepeti fonu olması ne anlama geliyor?
Fon sepeti fonu olduğu için içerisinde %80 fon taşımak zorunda, borsa yatırım fonu taşımak zorunda. Zaten biz de aslında bu fonu yönetirken ağırlıklı olarak yurt dışındaki borsa yatırım fonlarına yatırım yapıyoruz. Örnek olarak altını direkt taşımıyoruz ama altının yurt dışında işlem gören borsa yatırım fonunu alıyoruz. Veya endeksi takip eden bir yatırım yapıyorsak S&P 500 olur, bu Nasdaq olur. Onlarda da yurt dışındaki borsa yatırım fonlarına yatırım yapıyoruz.
Peki ben bir de şunu sormak istiyorum. Yatırımcılarımız neden böyle çeşitlendirilmiş, çokça çeşitli enstrümanlara yatırım yapan fonları tercih etmeli? Nedir bunun avantajı?
Çünkü bu fon belli bir temayı takip etmediği için, örnek veriyorum, teknoloji fonu olsaydı sadece teknoloji sektörüne yatırım yapabiliyordu. Teknoloji sektörü de şu geçtiğimiz dönemlerde aslında biraz çarpan olarak da değer olarak da pahalı. Biz mesela burada pahalı gördüğümüz bir durum olduğunda başka yerlere yönelebiliyoruz. Mesela seneye Fed faiz indirecek. Faiz tarafındaki borsa yatırım fonlarına yöneliyoruz. Veya Avrupa tarafında fırsat görüyorsak Avrupa endekslerine yatırım yapıyoruz. Yani aslında seneye örnek veriyorum, yani teknoloji teması değil başka bir tema öne çıkacaksa, finansal şirketler olur bu, sağlık sektörü tarafı olur. Oraların da borsa yatırım fonları var. Biz oraya yönelebiliyor olacağız. Yani aslında nerede değer varsa aktif bir şekilde yöneterek o yöne yönelebiliyoruz.
Çok esnekliği olan bir fon diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle.
Peki valörü nedir fonumuzun?
Valörü eğer alışlarda T+1, satışlarda da T+2 çalışıyor.
Çok teşekkür ediyoruz Emre. Fonumuzla ilgili daha fazla detay için Yapı Kredi Portföy'ün web sitesini ziyaret edebilir. Fonlarla ilgili daha fazla bilgi için sosyal medya hesaplarımızı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.